Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle matematik hilelerini konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an önümde hesap makinesi açık gördüğünüz gibi. Burada sayılar falan var. Arkadaşlar matematik hilelerinin nasıl bulunduğunun hakkında benim de bilgim yok ama göstereyim ve belki işinize yarar arkadaşlar. Mesela on bir ile kısa yoldan çarpma işlemini göstereyim size hemen. Mesela on bir ile on bir çarpılacak. Gördüğünüz eşittir diyelim. Gördüğünüz gibi yüz yirmi bir. Bu yüz yirmi biri öyle çarpmak yerine kolay bir yolla bulabilirsiniz. on yanlış yaptım, özür dilerim. on bir sayısını sayısının birlerini bir yana, diğerini bir yana koyarız. Sonra bu birleri toplarız. iki eder arkadaşlar. Sonra bu ikiyi on birdeki birlerin arasına koyarız. Gördüğünüz gibi yüz yirmi bir çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir matematik hilesi gösterdim. Başka matematik hileleri istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.